Şimdi Pençe-Kilit'teki son durum Zap, Avaşin, Basyan'da halen harekat devam ediyor. Yürütülen kilit operasyonu harekatı ve burada önemli yerler kontrol altına alındı. Özellikle de Zap'ta en geniş alan orası ve örgütün de en çok kümelendiği yer orasıydı. Orada birçok üs bölgesi şu an teşkil edildi. Bunun anlamı örgütün artık o bölgede hareket edemeyeceği ve o koridorun da Suriye'ye işleyen koridorun da kapanacağı. Zaten bunun paniği başladı ve bu panik neticesinde işte Duran Kalkan denen bir vatan haini yaptığı açıklamada bizi burada bitirecekler, tek tek halka halka dalga dalga geliyorlar diye bir takım söylemlerde bulundu. Artık örgüt de bunun sonunu görmeye başladı bu harekatların. Bu harekatlar çünkü artık girince orada kalınan harekatlar, işte üst bölgelerinden zaten kastında o silahlı Mehmetçik ve Genelkurmay'ın bu harekatta yürütülen operasyonlarda ele geçiren yerlerde Mehmetçik Silahlı Kuvvetleri kalacak ve bundan sonraki müteakip harekatlara da hazırlık yapacaklar. İşte bundan sonraki harekatlar Kandil, Sincar, Mahmur gibi bölgeler. Yine onun da sonrası var Suriye coğrafyası ki bana göre terörün artık son nefesini vereceği topraklar. Dolayısıyla burada çok geniş çaplı büyük bir harekat yürüyor. Hemen yazın başında olmamız, baharda olmamız, artı önümüze 3-4 aylık bir sürecin olması hem operasyonları kolaylaştırıyor hem de bölgede neyin planlandığını aşağı yukarı gösteriyor. Çünkü burada uzun soluklu bir mücadele başladı ve bu mücadelenin sonunda da yani Irak, Suriye aynı anda mı olur veya birbiriyle bindirmeli farklı zamanlarda mı olur? Bu harekatlara biz ev sahipliği yapacağız. Keza yurt içinde de yürüyen harekatlar var, abluka operasyonları. Bütün bunların hepsini birlikte değerlendirdiğinizde üç ülkenin, Irak, Suriye ve Türkiye'nin, yani terörün kümelendiği yerlerin nefes alacağını, artık bu defteri kapatacağını görüyorsunuz. Özellikle Türkiye bu önde, yani bu konuda çok önde. Irak peşi sıra geliyor ama Suriye biraz daha karışık denklem. Çünkü orada kaçanların toplandığı ve diğer devletlerin de bir takım kirli planlarını yürütmek için hazırlık yaptığı bir coğrafya oluştu. Dolayısıyla Suriye'deki süreç biraz sancılı ve daha da şey olsa zora, yani zamana yayılacak bir süreç olsa da özellikle de Irak'ta bana göre çok önemli mesafelere gelindi. Ha, terör defteri kapandı derken terörist faaliyetlerin veya bu fikrin, zihniyetin öldürüldüğü, bitirildiği anlamına asla gelmez. Elbette başka yol deneyeceklerdir ama şu an bizim elimizdeki o tehdit olan unsurların hepsi denklem dışına çıkarılacaktır. Karşı yeni bir argümanı arayacaktır. Bu gözle bakmakta fayda var.